Üniversiteye yerleşemeyenlere ÖSYM'den önemli açıklama geldi. Ek yerleştirmelerde kontenjan müjdesi geldi. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, 2022 YKS birinci tercih sonuçları açıklandı. Bazı öğrenciler tercihlerine yerleşti, bazıları da yerleşemedi. Özellikle de hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler şimdi ne yapacaksınız, ne gibi bir yol izleyeceksiniz sizlere anlatacağız. Öncelikle yerleşen öğrencilerimize hayırlı olsun diyoruz. Yerleşen öğrenciler 22-26 Ağustos tarihler arasında üniversite kaydını yaptıracaksınız. Kazanmış olduğunuz üniversitenin web sitesini mutlaka takip edin. Yeni kazanan adaylarla ilgili oradaki duyuruları takip edin. Nasıl adımlar atacağınızı orada anlatıyorlar. Kazanamayanlar, hiçbir yere yerleşemeyen öğrenciler moralinizi bozmayın. Sizler için bir fırsat daha var. Nedir bu ihtimal? Yerleşme ihtimaliniz ek yerleştirmelerde hala var. Öncelikle yükseköğretim programlarının kontenjanlarının %98,09'u doldu bildiğiniz gibi. Bu bir rekor arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl çok büyük boşluklar vardı üniversitelerde ve bölümlerde. Özellikle de bu yıl barajın kaldırılmasının etkisiyle neredeyse tüm bölümler doldu desek yanlış olmaz. Bu ek yerleştirme bekleyen adaylar için olumsuz bir haber olarak gelebilir. Bunu söyleyelim. Açık öğretimle ilgili hiç boşluk kalmadı. Tüm programların %100 kontenjanları dolu arkadaşlar. Daha detaylı vermek gerekirse bilgi. Öncelikle 4 yıllık lisans bölümlerinde devlet üniversitelerinde 8410, toplamda 11.880 boş kontenjan var şu anda. Ön lisansta ise dikkat edin, devlet üniversitelerinde sadece 71 kontenjan kaldı. Vakıflarla beraber 636 kontenjan da burada var boşluk olarak. Devlet üniversitesi ve vakıf üniversitelerinde toplamda 12.587 kontenjan boş şu anda arkadaşlar. 2021 YKS sonuçlarında da 120 binden fazla kontenjan boş kalmıştı ve ek yerleştirmelerde geçen sene daha rahat bir tercih yaptı adaylar. Ama bu sefer bu boş kontenjanların sayısının çok az olması ek yerleştirmede öğrencilerimizi bir hayli zorlayacak gibi duruyor. Peki hocam 12.587 kişilik yerden mi biz tercih yapacağız? Bu kadar az kontenjanla mı tercih yapacağız? Ek yerleştirmede nasıl tercih yapacağız? Soru bu. Şunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle üniversiteye hiç yerleşemeyenler için biraz önce söyledim, 12.000'den fazla boş kontenjan var. Kontenjanı dolmayan bölümler ek yerleştirmede sizin karşınıza çıkacak. Bunun yanında kazandığı halde 22-26 Ağustos tarihler arasında yüz yüze veya e-kayıt yaptırmayanlardan oluşan bir de boşluk oluşacak arkadaşlar. Burada mutlaka bir boşluk oluşacak. Bunu 12.000'in üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Ama ne kadar ekleyeceğiz? Bunu tercihlerden sonra, yani üniversite kayıtlarından sonra, bittikten sonra tüm bunların hepsini bir araya getireceğiz ve bunlar bir kılavuzda duyurulacak arkadaşlar. Muhtemelen de 12.000'in üzerinde bir kontenjan olmuş olacak. Bu da önemli bir avantaj arkadaşlar. Peki siz ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu kontenjanlar arasından ek tercih yaparak şansınızı deneyeceksiniz. Kontenjanı boş olan bölümler olacaktır arkadaşlar. Bu kontenjanı boş olan bölümlerde karşınıza çıkacak ek yerleştirmede, ek yerleştirme kontenjanlarında artış olacak biraz. Moralinizi lütfen bozmayın ve ek yerleştirmeleri bekleyin arkadaşlar. Ve mutlaka ek yerleştirmelerde tercih yapın değerli arkadaşlar. Yani 12.000'in üzerinde artı bir kontenjan olacak arkadaşlar. Kazanamayanlar için güzel bir ek yerleştirme dönemi olsun diyoruz arkadaşlar. Kazananlar için hayırlı olsun diyoruz değerli arkadaşlar. Dediğimiz gibi moralinizi bozmayın, ek yerleştirmeleri bekleyin arkadaşlar. 12.000'in üzerinde bir kontenjan orada olmuş olacak. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.